Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda herkesin evinde kullandığı ütünün içindeki kireçleri nasıl temizleriz? Püf noktasıyla ütünün içini sökmeden, hiç uğraşmadan çok basit bir şekilde ütü kirecini temizleyeceğiz. Şimdi hemen videoma geçeyim. Öncelikle burada şöyle biraz limon tuzum var. Burada sofra tuzu var. Şurada da elma sirkesi var. Burada da kaynatılmış suyum var. Bunların hepsini kaynamış suya atacağım. Kaynamış suya atmamın sebebi içinde daha iyi çözülmesidir. Ondan sonra ütümüze atıp uygulamayı yapacağız. Şöyle göstereyim. Limon tuzunu attım. Tuzumu da attım içine. Sirkemi de atıyorum içine. Şöyle. Şu kadar yeterli. Şimdi karıştırıyorum. Eriyinceye kadar karıştırıyorum. Karışımlarım kaynar suyun içinde çözündü arkadaşlar. Şimdi bunu kaynar suyu ütüye koyacağız şimdi. Dökülmesin diye şöyle buna döküyorum. Daha sonra ütümüzün içerisine boşaltıyorum. Şimdi ütümüzün fişini takıyorum ısınması için. Ütümüzün ısısını sona veriyoruz şöyle şuradan. İyi kaynasın diye. Ütümüz buhar çıkarmaya başladı. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi az önce tertemizdi. Kirini dökmeye başladı. Altına beyaz örtü koymamın sebebi içinden dökülen kirleri daha iyi görmeniz. Pas, kir, kireç hepsini dökecek birazdan. Ütümüz kaynadı. Şimdi ütümüze buhar uygulayacağız şöyle. Böyle buhar basıncı yaparak kirlerin çıkmasını sağlayacağız. Buharla şu deliklerin daha iyi açılmasını sağlayacağız.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, kiri falan pası söküyor içinden. Kirecini bak şuralara dağıtmaya başladı. Şöyle şuradaki delikleri de kirlenmiş. Bütün kirecini pasını söküp atıyor. Bu uygulamayı yaklaşık 5 dakika falan yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar benim ütümün şurasından bile kireçler atmaya başladı. Şöyle gördüğünüz gibi. Hem altından hem de yanlarından kireç attı. Şöyle gördüğünüz gibi buralar bütün kirecini dibe verdi arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Söküldü. Deliklerinden bütün kireç söküldü. Şuraya yapıştı. Bu hepsi kireç arkadaşlar. Bu uygulamayı yaklaşık 5 dakika yaptıktan sonra burayı siliyoruz. Ütümüzü biraz soğuduktan sonra şöyle silmeye başlıyoruz. Şu gördüğünüz şeyleri. Arkadaşlar farkı görüyorsunuz öncekiyle şimdiki. Bu hepsi kireç. Şöyle yakından bakın arkadaşlar. Bütün kirecini söküp attı. Şu yanlara bile verdi şöyle. Şuranın üzerine de kirecini döktü arkadaşlar. Şöyle ıslak bezle temizliğini de güzel bir şekilde yaptık. Ütümüzün içerisine, haznesine ikişer kez su koyup tekrar ısıtarak buhar verirsek daha temiz olur, daha sağlıklı olur. İçinin daha iyi temizlenmesi için eski kalıntıların kalmaması açısından daha sağlıklı olur. Gördüğünüz gibi ütümüzü basit bir yöntemle çok pratik bir şekilde içini sökmeden temizliğini yaptık. Ütümüzü sağlıklı bir şekilde artık kullanabiliriz. Arkadaşlar videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız da benim için çok önemli. Herkese kolay gelsin.